Mobiliz Araç takip.
Mobiliz Takip Sistemi Sağlığım Güvende uygulamasıyla artık sağlığınızı da güvence altına alabilirsiniz. Mobiliz Takip Sistemi Sağlığım Güvende uygulamasıyla aracınızı, yükünüzü, sürücünüzü, kısaca değer verdiklerinizi izleyebilir, operasyonel faydalardan yararlanabilir, herhangi bir acil durumdaysa acil sinyaliyle birlikte lokasyon bilgisinin anında Medline Alarm Merkezi'ne iletilmesini ve araç içinde bulunan herkesin Medline güvencesiyle doktorlu kara ambulansı hizmetinden ücretsiz faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Mobiliz Sağlığım Güvende uygulamasıyla ayrıca beklenmedik durum ve zamanlarda ortaya çıkan sağlık sorunlarınız için Medline doktorlarına günün her saati sağlığınızla ilgili istediğiniz soruları yönelterek telefonla tıbbi danışmanlık hizmetinden ücretsiz faydalanabilirsiniz. Siz de hemen dört yüz kırk dört yirmi yedi yirmi ikiyi arayın, değer verdiklerinizin ve sağlığınızın güvende olması için Mobiliz'i tercih edin. mobiliz nokta com nokta tr.
Araç takip.